Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Granny evimde. Bildiğiniz Granny, Granny evimde. Şimdi hemen gittim, gidip size göstereceğim. Bu arka kısmı.
Siyahlardan gelen hazır başkanım.
Burası arka kısmı. Saçına dokunacağım. Çok merak ettim.
Büyük var.
Nasıl bir şey?
Emredersiniz.
Oo arkadaşlar. Saç çok güzelmiş ıslak.
Uzay, dün yapılan planlamayla uyumu kontrol et.
Arkadaşlar güzel bir yürüyorum ben öyle Allah. Arkadaşlar. Para bildiğiniz para. Arkadaşlar durun durun durun. Bunlar ba- banka mı soymuş? Anlamadım ya. Bu, bu olamaz. Bunlar banka mı soydu ya? iki yüz doları nereden bulacaklar?
Yaklaşık kaç kişi olduğunu değerlendirdim.
Bilmiyorum. Gerçekten anlamadım. Arkadaşlar sonunda buldum gerçekten. Böyle baktığınızda bildiğiniz para değil mi? Bildiğiniz para yani. Ama arkasını döndüğünüzde bakın sizi ne karşılıyor. Para değil sahte. E zaten anlamalıydım. Bakın kağıt bakın yırtıldı. Minicik yırttım yani. Ne olmuş?
Avcı çocuklar.
Anlamadım ya.
Konumdayız, dinlemeliyiz. S İ Ha'lardan gelen anlık görüntüleri analiz ettik arkadaşlar.
Buldum. Bu parayla buldum. Ben bu parayı şimdi alayım ben. Bunu bir cebime atayım.
Benzer planı sağlarız.
Evet at. Arkadaşlar cebim yok.
Evet avcı, özel timle koordineli bir şekilde plana başlayabilirsin.
Aa, arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Kolay gelsin.
Çorabım var. Çorabıma saklarım. Hiç tutacak halim yok arkadaşlar. Neyse rahatsız ama idare edeceğiz. Şimdi çikolatalarınızı görüyor musunuz? Cevizlerle kaplı. Şimdi siz izleyin. Cevizlerle kaplı bir vazo değil mi bu? Bakın şurada cevizli cevizi var bakın. Şimdi size hemen parayı gösteriyorum. Bildiğiniz sahte para bu. Sahte para, bakın bakın. Sahte para.
Herkes hazır. Planı rahat bir şekilde içeri
Ona bakalım zengin mi sanacak kendini? Evet içine atalım bunu. Şimdi arkadaşlar o buraya bakmıyorken koş.
Şehitlerimizin intikamını alacağız. Alacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat. Yapmasam. Arkadaşlar orada.
Arkadaşlar, Granny dedesi bir video izliyor. Aldım. Başardım arkadaşlar, başardım. Bakın size göstereyim. Siz şimdi böyle görmüyorsunuz değil mi? Bekleyin. Arkadaşlar. Ben size hemen göstereyim. Bakın. Görmüyor musunuz? Bakın ya, göster. Böyle. Diğeri de bu şekilde. Gördünüz mü? Şimdi Granny fındık kızaracak ve yiyecek. Hard diye böyle. Ama yumuşak olacak. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Böyle gezmiş gibi yapacağım. Anneannem gibi. Arkadaşlar şuradan geçeyim ben. Granny beni görmüyor zaten. Şurada şu ne izliyor bak. Ne izliyor? Böyle bir şey izliyor işte. Böyle biri ona bir şey, bunu ona bir şey. Attım arkadaşlar bir tanesi.
Avcı üç çift sıfır. D noktası temiz.
İkincisini de attım. Evet arkadaşlar, ikincisini. Şimdi kaç. Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonunda gitmediler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şaka, kandırıldınız. Gittiler evimizden sonunda. Hadi görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kandırıldınız. Aslında Granny diye hiçbir şey yok. O sadece anneannemle büyük babamdı. Videonun sonuna geldik. Hadi öptüm. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da bırakın ha. Arkadaşlar hemen size anneanne. Kanıtla sen Granny değil anneannemsin. Arkadaşlar bildiğiniz anneannem yani. Bakın dikiş örüyor. Ne örüyorsun anneanne? Saadet teyze mi?
Battaniye.
Battaniye. Oradaki de. Bakın arkadaşlar şuradaki de. Büyük baba.
Ben de.
Kanıtla. Arkadaşlar bu Granny'nin dedesi değil, benim büyük babam bildiğiniz.
Evet.
Kandırıldınız.
Evet, evet.
Burada da annem, mumu yok. Buradaki de Murat dayım yani. <laughs> Burada PlayStation falan oynuyor. Granny diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Onun izlediğine bakmayın. Anneannem izlemiyor.
Altı dört.
Onu sizi kandırmak için açtık. Değil mi anneanne?
Sağlayabilirsiniz.
Hadi öptüm şimdi, bay bay. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. İyi geceler.